Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bus modu anlatacağım. Bakın şu simge. Buses mod diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu çoklu yol anlamına geliyor. Yol anlamında bus zaten. Çoklu yol anlamında kullanılan bir terim arkadaşlar. Bir mod, ana modlardan bir tanesi. Bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu kablo kargaşasından biraz daha kurtulmak ve hata ayıklamasını kolaylaştırmak için kullanılan bir moddur. Mesela ben burada devremi oluşturdum. LED'lerimiz sırayla yanmasını sağlayan 40-17'ye oluşturulmuş bir devre yaptım arkadaşlar. Bu devrede LED'lerim sırayla yanacaktır. Hemen çalıştıralım devremizi. Bakın bu şekilde LED'lerim belli bir sıra halinde yanıyor arkadaşlar. Frekansıma göre, hertzime göre bunu ayarlayarak bunların yanış süresini de azaltabilirim ya da artırabilirim. İşte biraz daha büyütecek olursak buses mod kullanarak kabloları birbirine bağlamadan bu devreyi oluşturdum. Şimdi bu devreyi baştan bir oluşturalım. Bus modu nasıl burada kullandığımızı anlatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde devreme bir tane 4017 entegresi, LED, yeşil bir LED ve bir tane de RES yani direnç ekledim. Şimdi bunlarla zaman kaybetmek istemiyorum nasıl eklendiği ile ilgili. Zaten bunları önceki derslerimizde anlatmıştım. Burada sevgili arkadaşlar şunu sileyim. Bakın Enable'la MR tuşunu pinini ne yaptım? Kullanmadığım için şaseye verdim. Şimdi arkadaşlar burada clock'a biz bir tane ne ekliyoruz? Bakın şurada bir tane D clock jeneratör modda D clock yani clock pulse üreten bir evet şunu alıyorum. Benim clock girişime ne yapıyorum? Ekliyorum arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım biraz. Şuraya taşıyalım. Evet. Bu şekilde yapıyorum. Ekliyorum. Bunu ekledikten sonra benim burada yapacağım tek şey frekansımı ayarlamak. Frekansımı da eğer çok hızlı ledlerin yanmasını istiyorsam işte 10 Hz yapabilirim. Ya biraz daha normal yanmasını istiyorsam 5 Hz, 1 Hz yaparsam çok az yanar. Şimdi bunu da oluşturduktan sonra artık yapacağım işlem bus modu kullanmak olacaktır. Bus moda tıklıyorum sevgili arkadaşlar. Bir tane yol çizeceğim. Ha bunu kullanmasaydım nasıl yapacaktım? Şöyle. Mesela şuradan başlayacaktım. Atıyorum şuradan. Q0'ı ben şuraya işte Q1'i şöyle R2'ye efendime söyleyeyim Q2'yi R3'e hatta şöyle yapalım. Q0 R0 olsun arkadaşlar. Şurayı ben alayım. Şunu ben Blok copy yapayım. Tak şuraya getireyim arkadaşlar. Evet. Şunu sildim. Evet, şöyle biraz daha sağa alırsam daha düzgün olacaktır. Hatta gayet şimdi evet daha iyi oldu. Şuna R0 diyelim. Daha düzgün olsun. Evet, şuna da D0 diyelim. Çift tıklayarak düzeltebiliyorum. Şurayı da artık ne yapıyorum? Şuraya ekliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacaktım? Ben şöyle işte şunu şöyle biraz daha kablo kargaşası olacaktı değil mi? Şöyle işte. Şunu şu şekilde, işte şunu şuraya, biraz karışık bir görüntü olacaktı. Tabi bu devrede belki çok karışık olmaz fakat çok daha karmaşık devrelerde bu çok daha fazla işe yarıyor. Bus moda tıklıyorum sevgili arkadaşlar. Şuradan şöyle alalım. Alıyorum. Hatta biraz daha şuradan getireyim. Alıyorum. Şöyle getiriyorum. Çift tıkladım. Evet, bus mod burada. Daha sonra yapacağım işlem şu pinleri tak buraya bağlamak arkadaşlar. Bakın kırmızı yanınca direkt elimi çekiyorum. Bu şekilde pinlerimi bağlıyorum. Hızlı bir şekilde. Evet. Daha sonra dirençlerimi bağlıyorum. Siz de benimle beraber bu işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı görünce zaten direkt tıklıyoruz. Şunu da daha düzgün olması için bir daha yapayım. Evet. İşlemi gerçekleştirdim. Şimdi bakalım çalışacak mı? Tabii çalışmayacak çünkü bir şey yapmadık. Bakın burada benim, bakın clock'la birlikte benim burada entegrem sayıyor. Sayma işlemini gönderiyor. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 9, 11, 3, 2, 4, 7, 10, Q0'dan Q9'a kadar sayıyor. Fakat burada ledlerim saymıyor. Demek ki bir yerde bir ne yaptım? Bir eksiğim var. Arkadaşlar şimdi tabii benim sistemim şunu bilmiyor. Q0 hangisine bağlı? R0'a mı, R1'e mi, R9'a mı, kaça bilmiyor. Q1 hangisine bağlı bilmiyor. Bunu da benim belirtmem lazım. Yapacağım işlem şu olacaktır. Buradan label, wire label moda geliyorum. Tıklıyorum buna bir tane. Bakın kırmızı çıktı değil mi? Bakın çarpı işareti çıktı. Şuraya Q0 ismini verelim. Enter'a tıkladım. Şuna Q1 ismini veriyorum.
Q2, Q3. Bakın ben işte şu anda yön tuşlarıyla geliyorum arkadaşlar. Tıklıyorum. Q4, Q5, Q6, Q7, Q8, Q9. Bakın yine buraya da şu kablolara da ben aynı isimleri vereceğim. Yani Q0 R0'a bağlı, Q1 R1'e bağlı. Dolayısıyla R0'ın olduğu yere yine Q0 ismini vereceğim. R1'e Q1. Yine Q0, Q1. Bakın şu an sağ tuşuna basıyorum, geldi tam. Q2. Enter'a bastım, Q3, Q4, Q5, Q6, Q7, Q8 ve son olarak Q9. İşlemim bu kadar basit bitti arkadaşlar. Bakın Q0 R0'a bağlı, Q1 R1'e bağlı, Q2 R2'ye bağlı, böyle böyle Q9'da R9'a bağlı olmuş oldu. Simülasyonumu başlatıyorum. Run diyorum arkadaşlar. Bakın LED'lerim sırayla yanmaya başladı. Zaten 4017 entegresi clock girişine gelen pulse'lerle çıkışındaki pinleri sırayla aktif eden ve frekansa göre girişe uyguladığım, clock'a uyguladığım frekansa göre çıkıştaki pinlerini sırasıyla aktif eden bir sayma entegresidir arkadaşlar. Bu şekilde bakın saydırmış oldum. Mesela ben frekansımı artırayım. Şurayı 10 Hz yapayım arkadaşlar. Daha hızlı sayacaktır. Bakın gördüğünüz gibi sayma hızım arttı. 1 Hz yaparsak çok daha yavaş sayma işlemini gerçekleştirecektir. Bakın gördüğünüz gibi. Neden? Frekansım arttıkça benim aralıklarım da artar arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde işlemimi gerçekleştirmiş olurum. Bus mod bu şekilde kullanılır. Çoklu yol bu şekilde kullanılır. Çok daha karmaşık devrelerde çok daha bu bus mod işime yarayabilir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirtmek istiyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Sorularınızı yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atalım ve lütfen paylaşalım arkadaşlar derslerimizi. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.